doksan yediden beri buradayız. E, Micanoğlu olarak doksan yediden beri e, hizmet vermekteyiz.
Güzel. Faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
En iddialı olduğun pide hangisi?
Ya bizim şöyle söyleyeyim, bir iddialı olduğumuz bir pide yok. Çünkü bizim pidelerimiz hepsinde, hepsinde e, ayrı bir lezzeti var pidelerimizin.
Hepsinde iddialıyız. Çok güzel.
E, kavurmayı kendimiz yapıyoruz burada.
Kavurmalı diyor ustamız.
Favori pidemiz, e, yani, yani şöyle söyleyeyim, bu kişiden kişiye değişiyor aslında.
Favori pidemiz kavurmalı. Peynir. Herkesin kendine göre bir zevki var, bir rengi var diyorsun.
Tabii.
Bir, e...
Ben mesela kıymalıyı çok seviyorum.
Ha, güzel.
Ya ürünlerimiz hepsi çok kaliteli bir pide olduğu için.
Ama usta kavurmalı diyor. Ben de yağlamayı seviyorum.
Ustamız kavurma...
Trabzon yağlaması diyorlar bunun aslında, değil mi?
Evet.
Şahane bir pide. Görünüyor değil mi? Ustam aslında sen gıda mühendisisin. Yani bir gıda mühendisinin iş yerinin sahibi olmasının ne gibi artılar var?
Ya bütün ürünlerimize dikkat ediyoruz.
Ha, güvenilirlik tam had safhada.
Özenle seçiyoruz. Tabii ki de hijyen konusunda çok dikkat ediyoruz özellikle.
Dikkat ediyorsunuz. Çok güzel.
E, kavurmamızı kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Dışarıdan bir kavurma almıyoruz. E, ürünlerimizin kontrolleri,
Ya bu işte önemli olan undur galiba, değil mi? Yani iyi bir un. E, kavurması, eti iyi olmalı, yağ iyi olmalı.
yani bu
Pe pe de peynirden bahsedeceğim.
şimdi üç tane ürünümüz var burada.
Evet.
Kıymamız, e, almış olduğumuz e, peynirimiz.
Evet. Evet, peynir.
İkincisi de zaten e, eti zaten dışarıdan e, kendimiz aldığımız, kendimiz yaptığımız için
Etimiz. Ha güzel. Her şey kontrol altında.
kontrol altında çok şükür.
Çok güzel. Peki hedefin var mı? Yani hani bunu bir zincir yapmak var mı?
Tabii ki de hedefimiz daha büyük bir e, zincir haline gelip insanlara hizmet sunmak.
Güzel. Çok güzel. Efendim Micanoğlu pide Ümraniye'de mutlaka uğrayın. Kesinlikle bu lezzeti tadın diyorum. Görele usulü pideler burada şahane yapılıyor. Ee, yani Soner Bey de özellikle Talip Bayram vasıtasıyla gelenlere de kapıyı sonuna kadar açıyor.